Demir, ben senin derslerini kısmen takip ettim internetten. Yazdığın şeyleri okudum. Dün de konuştuk. Bugün de uzun uzun anlattın. Bir aksayan yan gördüm. Onu da söyleyeyim şimdi, ilk defa söylüyorum. Ben Türkiye'de üniversiteli çevrelerle tartıştığım zaman önce YÖK'le ilgili görüşlerimi bir söylüyorum. Nerede olursa olsun. Üniversitede olsun, üniversite dışında olsun. Şimdi Türkiye YÖK'le ilgili.
Neyle ilgili görüş? Ha, yok. Tamam.
YÖK'le ilgili.
Tamam.
Şimdi Türkiye'de garip bazı şeyler var. Batı Avrupalılar tanımıyor. 3 tane örnek vereyim. Bir YÖK, bir RTÜK, bir de özel yetkili mahkemeler. Bunların hiçbirini Batı Avrupalılar tanımıyor. Bunun için söylüyorum. YÖK biliyorsunuz şeyden sonra geldi. 12 Eylül'den sonra geldi. Yükseköğretim Kurulu denilen kurum üniversitelerin özerkliğini kaldırıyor. Bu da şu demek oluyor. Üniversiteler bilimsel kurumlar olmaktan çıkartıldı. Yani Türkiye'de gerçek anlamda bilimsel kurum ya yok ya da parmakla gösterilecek kadar az. Şimdi Türkiye'de adı ne olursa olsun özel üniversite, özgür üniversite, alternatif üniversite, üniversite geçiyorsa bir üniversitenin ne olduğunu bu en azından ders veren insanların kafasında açıktır. İşte evrensel bilgi bilim kurumları. Bunun altını çizip ve YÖK'ün olduğu yerlerde de üniversitenin olmayacağını vurgusunu yapmak. Bir kere YÖK'ü yırtıp atmak, kabul etmemek şey olarak, kurum olarak ve YÖK'ün şeyi altında, emri altında, kuralları içerisinde derse girip çıkanlar, ders verenler bilimsel bir şey yapmıyorlar. Yani adı profesör olabilir ama öğretmenlik yapıyor. Üniversite öğrencisi olabilir ama ilkokul öğrencisi, ortaokul öğrencisi gibi derse girip çıkıyor. Yani derse getirilen hiçbir şeyi sorgulamıyor. Ben burada kendi öğrenci yaşamımdan biliyorum. Yani bir doçentimin getirdiği konsepti böyle yırtıp çöpe atma özgürlüğüm vardı. Kızan da oluyordu. Çok şaşırıp hoşuna giden doçentim de oluyordu. Ama bu bilimsel kurum olmanın olmazsa olmaz bir şartıdır. Ve üniversitede, Türkiye'de üniversite adını taşıyan hiçbir kurumda yok. Şahsen bir tane üniversiteye gittim ve bütün günümü orada geçirdim ya da yarım günümü orada geçirdim, gezdim. Çok enteresan bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Üniversitenin içinde, dersliğinde, bahçesinde, yemekhanesinde, hiçbir yerinde, özel bir üniversite, büyük bir üniversite, elinde kitap olan tek bir insana rastlamadım. Öğrenci, doçent dahil. Ve bu üniversitenin kafeteryasında tablolar var masaların üzerinde.
Türkiye'de mi?
Türkiye'de langırt var ve bilardo masası var. Bir girdim şaşırdım. Yani ne nimet. Biz yani böylesi şeyleri bulmak için Spielhalle'ye giderdik gençliğimizde. Para verirdik.
Ve biz burada üniversitede menzada yemek yemeye gittiğimiz zaman herkesin sağ tarafında yemeği, sol tarafında kitabı olurdu. Ya da tersi olurdu. Yani çünkü bu bir şey, zorunluluk.
Özgür Üniversite YÖK'e bağlı değil.
Yok yani neyse sonuca gelelim. Yani demek istediğim bu benim yazdıklardan takip edebildiğim kadarıyla YÖK'le ilgili en azından söylenmesi gerekiyor. YÖK olan yerde üniversite olmuyor. Biz işte en azından YÖK'e karşı bir üniversiteyiz.
Zaten öyle onlar yani. Şey,
Oradan yazıyor zaten.
Ama açık değil diyor.
Niye?
Dünya açık değil diyor. Onu açık olarak görmedim diyor internette.
Söz olarak konuşalım.
Ha, pardon.
Tamam. Önce bir kadın bir erkek yapalım. Beyciğe dönelim.
Şimdi arkadaş anlatınca bugün ben Hamide'ye de anlatmıştım aynı şeyi. Hani YÖK geldi falan. Ben tam 80 darbesinin arkasından üniversiteye başladım. Üniversiteye gittiğim zaman jandarmalar kalıyordu yurtta zaten. Yurt kampüsünün içinde jandarmaların kaldığı bir bölüm de vardı. Yani şey böyle politik şeyler tamamen geri saymıştı o zaman. Okuduğum dönemde ben işletme okuyordum. Kütahya'da benim liseden arkadaşım ekonomi okuyordu. Onların yanına Kütahya'ya gittim bir hafta kalmak üzere öğrenci evlerine. Tesadüfen onlar da bir referat hazırlıyorlardı bir grup arkadaş. Solcu arkadaşlardı bunlar. Şimdi hatırlamıyorum ne teorisi üzerine olduğunu. Neyse derslerine katıldım okulda. Üniversitede bir ekonomi dersiydi. Bu grup arkadaş bir teori üzerine anlattılar bayağı. İşte dediler ki en sonunda işte bu teoriye göre biz bunu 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 uyguladığımız zaman Türkiye'de de enflasyon düşmesi gerekiyor. Fakat bizim ülkemizde bunu bunu yaptığımız halde enflasyon düşemiyor. IMF'nin acaba buna ne etkileri var? Dedi çocuklar. Profesör dedi ki tamam çocuklar burada durun dedi. Ve dersi kesti, anlattırmadı onlara. Bunlar burada konuşmamız yasak dedi. Ve başka bir konuya kendi ele aldı artık anlattı. Ders sonucunda dersten çıkınca profesör geldi arkadaşların yanına dedi ki, bir tanesi özellikle dersi anlatıyordu. Çok güzel buluyorum fikirlerinizi. Lütfen bunları kitap yapıp yayınlayın. Ama burada yazık ki konuşamayız dedi.
Erkan sen mi söz istersin?
Marksizmin ulusla ilişkisine kısaca değindin de devam etmedin. Yani Marksizmin ulus ile ilişkisine kısa bir değindin ama açmadın. Yani böyle bir tartışma var mı?
Yani seminerde neler ele aldık, gelenler nasıldı falan. İçeriye girmedim, içeriğine girmedim. Orada da fazla girmedim aslında çünkü insanlar konuyu fazla bilmediklerinden sadece değinmek olarak ya da ön hazırlık olarak kısaca söz ettim.
Başka söz isteyen arkadaş var mı?
Hamide.
Ben de isteyeyim.
Ben daha çok önceden gördüm ama gördüğüm halde görmedim.
Tamam. Kalktı abi. İstisnai olarak hiç sesini çıkartmadın Hamide.
Sen bilinçli yapıyorsun Hasan.
Hamide,
İşte arkadaşlarımızı sevindiren durum da ortaya çıkıyor böylesi durumlarda.
Söz senin.
İyi oluyor. Benim aslında çok fazla tartışmaya şu anda söyleyecek şeyim, yani Demir'in oradaki derse başlayışı arkadaşlarla yani ortamı gözümün önüne getirmeye uğraştım. Çok hoş bir durum bence de. <laughs> Yani başka bir şey daha fark ettim. Mesela ben üniversiteye falan gitmedim. Burada HVP'ye gittim ama HVP'de de belli bir sosyoloji alanında birkaç kişinin sosyoloji teorisiyle okulu bitirdim. Ben çok fazla gidemedim. Çünkü çocuk baktım, çalıştım filan. Sadece imtihanlara gidip imtihanları yazıp çıkıp HVP'yi bitirdim ben. Yani o anlamda okudum. Şey fark ettim yani teorik eksiklik var. Yani öğrendiklerimi de unuttum bu arada tabii. Siyaseti, güncel siyaseti tartışıyoruz. Oturuyoruz, şunu şunu yapıyoruz ama gerçekten teorik bir derinliğe girdiğimiz yok. Yani çok iyi olur Demir arkadaş bize bu alanda ne zaman zamanı olursa oturup bize Marksizmi öğretse fena olmaz. Yani ben gelirim.
Naime sen söz istedin mi?
İstedim hemen sözüm şey. Ben bu yapı ve özne meselesini bize anlatmanızı istiyorum. Yapı ve özne, çelişkisi, ilişkisi meselesi. Bütün mesele sanıyorum orada onu kavramakla ilgili. Ben kendim okudum sizin yazdıklarınızı ama background olarak bu gelenekten gelmediğim için aslında iyi ki de gelmiyorum çünkü zihnim temiz.
İyi ki gelmiyorsun.
Çok daha rahat ve hızlı anladığımı düşünüyorum bu anlamda. Tartışmalara girdiğim zaman iyi kavradığımı biliyorum ama ben bunu tabii burada kalabalık içerisinde ve sizinle birlikte yaparsak daha anlamlı olacağını düşünüyorum. Yardımcı Hayır, şimdi anlamda söylemiyorum.
Şimdi mi yapalım yoksa
Yani siz buradayken
seve seve yaparım. çok önemli bir konu bence yani.
Evet, böyle bir ders gibi yapabilirsek, bilmiyorum nasıl organize edersiniz.
Yani ders gibi değil de bir tartışma seminer gibi bir sunum yapalım.
Aslında Özgür Üniversitesi'ye doğru gidelim diyorsunuz arkadaşlar.
Yani
Lale şu an söyledi.
Çok önemli, bu farkında değil kimse bunu. Onu anlamak istiyorum.
Ne meselesi?
Yapı ve özne.
Sen de.
Ben yeni bir toplantıda <laughs> ondan dolayı kısa bazı şeyler söylemek istiyorum da. Yani ilgimi çeken şeyler oldu.
Abi sen tamam.
Birincisi yani Marksist teoriye ilgi. Yani dünya çapında bir ilgisizlik var. Yani sadece bu Türkiye has bir mesele olarak görmüyorum. Yani komünist çizginin yaşadığı problemler ve sorunları basit sorunlar değil. Ve o anlamda kitleler açısından cazipliği pek fazla yok. Ama bu genel anlamda da birçok doğal bir şey yani olarak görüyorum. Yani Özgür Üniversitede bu kadar profesör eğer Marksizmi ya da alternatif bilim olarak gelip bedava yapıyorlarsa bu da önemli, küçümsenecek bir şey değil. Yani zaten genel anlamda Marksizmin elit tabakanın içerisinde tartışılıp aşağı doğru yayılması ve dal budak salması meselesi.